Nesrin hocam geçmiş olsun.
Ne oldu ki?
E, Sadık müdürüme sabah gaspçılar saldırmış, karakola falan gitmişler hatta.
Aa! Ne gaspçısı, ne, ne karakolu?
E, vallahi ben bu kadarını biliyorum. Bir iki saat izin almış hatta. Personelden öğrendim ben de.
Ay, ay!
Ah, haberiniz var sanıyordum ben hoca hanım.
Ay!
Ah İrfan, ah!
Şikayetçi olduğun iyi oldu. Buralardan biri ise hemen yakalanır.
Benim hiç ümidim yok ya.
Öyle deme, dur bakalım. Ah be Sadık. Sen şimdi bu halinle bir de çalışacaksın değil mi?
E ne yapacaksın mecbur.
Gel burada iki çay içelim. Sakinleş biraz. Betin benzin kireç gibi hala.
Yok ya hiç çekecek durumda değilim. İçelim içelim.
İyi hadi, hadi bakalım.
Çok kötü oldu bu. Çok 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 kötü oldu Hikmet. Çok of. Çok kötü oldu. Çok çok.
Aman neyse, canına gelmedi ya, ne yapalım?
Paranın gittiğine mi üzüleyim? Fatih'i nasıl zapt edeceğimi düşüneyim. Bilemedim ki. Fatih şimdi tepeme çökecek para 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 diye.
Bir dur hele, enseyi karartma hemen. Gün doğmadan neler doğar. O serseri bekleyecek biraz. Yapacak bir şey yok. Canını mı alacak?
Onu da yapacak. En sonunda canımı da alacak. Bankaya da bir sürü para ödeyeceğim durup dururken. Aman gözünü seveyim Nezahat'e bir şey söyleme. O gider Nesrin'e anlatır. Ondan sonra da ortalık hepten karışır.
Yok yok, sen merak etme.
Sadık!
Ha.
Sadık, iyi misin?
Nesrin? Ne oldu?
Gelene kadar. Ay soluk soluğa kaldım, dizlerim kesildi. Ay bir su ver bana. Gaspa uğramışsın, karakolluk olmuşsun.
Aa, e, sen nereden duydun?
Ay İrfan söyledi.
İrfan mı?
Ay. İyi misin, ne oldu?
Yok yok, İrfan abartmış. Gasp falan yok. Öyle bir serseri geldi cüzdanımı almaya çalıştı o kadar.
Hii, yoksa çaldırdın mı cüzdanı?
Yok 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 çaldırmadım. Ama biz her ihtimale karşı Hikmet'le karakola gidip bilgi verdik.
Hiç yoktu böyle şeyler buralarda. Nereden çıktı, nereden türedi bu insanlar?
Karakola bu yüzden bilgi verdik zaten. Nesrin önleri kesilsin bunların diye.
Ay iyi etmişsiniz. İyi etmişsiniz, iyi etmişsiniz. Ay iyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim. Bak gördüğün gibi. Cüzdan da burada. Ee, ne oldu? Sen okuldan erken çıkmışsın bugün.
Ben işte okuldan çıktım. Akşam yemeği için bir şeyler alayım diye çarşıya gittim. İrfan'ı gördüm. Nesrin yenge, Sadık müdürüm gaspa uğradı, karakolluk oldular deyince aklım çıktı vallahi.
Tamam, tamam. Sakin ol, sakin
Verilmiş sadakamız varmış.
ol. Bak.
İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Hadi gidiyorum ben. Selam söyle Nezahate.
Güle güle Nesrin, güle güle.
O İrfan var ya, o İrfan'ı elime geçireyim.
Müdürüm. Ya geçmiş olsun. Şikayetçi oldunuz mu?
Sen ne boş boğaz bir adamsın. Gidip yetiştirmişsin olanların nesline.
Vallahi müdürüm, hoca hanımın haberi olmadığını bilmiyordum. Bilsem söyler miyim?
Sen niye karışıyorsun? Sen şu çeneni tutsana. Ne oldu? Buldun mu Mesut'u?
Bulamadım müdürüm.
Tabii. Sen sadece felaket tellallığı yap, başka hiçbir işe yarama.
Vay be, senin bu evlat hangisiyse bayağı hayırlı olacak bize. Ee, bütün tezgahı bana kurdurdun. E payımı da ver artık.
Vur bana.
Nasıl ya? Bayağı bayağı değil mi?
Vursana oğlum bana.
Niye ama sebep?
Al sana sebep. Bana. <laughs> Gel.
Ne oluyor ya?
Vur lan. Aferin. Şimdi bir tane de bu tarafa.
Ne diyorsun git işine ya.
Sen kaşındın. Kendim kaşındın oğlum.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.